Ne oluyor lan? Günaydın herkese tekrardan. Tekrardan derken. Bugün geç kaldık. Galiba. Öyle tahminlerim var. Çünkü neden? Bu 5 dakika geri. Ben daha yolun başındayım. Bugün 7:15'te yolun başındayım. Atarsak 45 dakika. Artı benzin almamız lazım. Lancer be. Bir zamanlar rüya araba modundaydı. Benim için tabii. Ben araba piyasasından çok anlamıyorum ama bildiğim kadarıyla şimdi gayet rahatlıkla alınabilir bir pozisyona geldi. Zaman işte nasıl değerini kaybettiriyor insan. İnsana mı ya da mala. Allah'ım, iki tane kamyon var. Yapmayacağım. Vespa boy. Ne diyorsun lan? Bak ne kadar geç kaldığımı şuradan anlayabilirsiniz. Burası normalde hınca hınç doluydu. Servis falan bekliyorlar. Bir kişi kalmış. Oh. Bir gün şu kasislerden geçerken şasiyi elime alacağım ya, bakayım ne zaman. Kasis dediğim yoldaki çukurlar var ya. Aha. Dünkü Forzacı. Yok lan bu.
Öndekinin daha demin yaşadığı panik eşiğini düşünebiliyor musun? Arkandan bir şey geliyor yaldır yaldır. <laughs> Yol mu vereceksin? Önündeki araba için sola kayman lazım. Teker benzin. Doldur diyor, doldur. Nasıl doldurayım? Abi gördüğünüz şu olay dünyanın en tedirgin edici olaylarından birisi ya. Hemen soru işareti. Benzinliğe kadar yeter mi? Yetecek mi? Big problem. Valla böyle basarsak yetmeyebilir. Hızımızı düşürürsek, bak inişler. Hızımızı düşürürsek bu sefer geç kalabiliriz. Emirleriniz nedir kaptan? Emirlerim bas.
Bir yerde bir yanık kokusu var. İnşallah bizim motordan gelmiyordur. 30 küsürlerde Gazi Osman Paşa servis alanındayız. Yetişir miyiz? Azim ve motoru zorlamayla rahat bir şekilde yetişiriz. Full.
Abi Dominarlarda çift ayakçık var mıydı ya?
Yok, taktırma sonradan.
Ha, sen taktırdın değil mi?
Veli nimet ya o.
Ben bir an şaşırdım. Bizde yok diyecektim sen. <laughs>
Ama bence varsa Dominar taktır. Çok rahat oluyor. Zinciri temizlerken falan da.
Çünkü çok bir de look diye oturmuş yani. Ben dedim orijinalinde mi var acaba?
Aynen. <laughs> Yok, taktırma. Kaç bu, 57. Dur be. Motor bu kadar 10 litre aldıysa benzin hakikaten buraya zor atmış. Yani bir 500 metre sonra götürmezmiş yani. Normalde çünkü refuel uyarısı veriyor. Alıyorum. 8 litre civarında alıyor. Neyi bekliyoruz? Ha? Neyi bekliyoruz? Şuradan kaçabilir miyim lütfen? Allah rızası için. Ben şurada çevirmeye giderim ya bu arada. Beni çektiler kenara. Son bir çevirme zaten şu köşede oluyor. Orada da tutmazlarsa çevirmeye girmeden gitmiş olurum. Vakit kaybı yaşamam hiç. Evet, adım attı. Çek diyor. Kolay gelsin.
Baksana 170'ten sonra götü parçalıyor. Geç kalsak da bu manzaraya bakılacak. Son bir bakış. Devam. Bravo, bravo. Ne oluyor lan? Ulan bravo yapacağız diye motoru kapatmışız. Ama var ya bir şey söyleyeyim mi? Altıma sıçtım, altıma. <laughs> Tepe gaz geldik ya bütün yolu. <laughs> Şimdi kendimi yan yola attığım zaman olay biter. 51, 5 dakika ileri 56. İşte motoru bıraktın, asansör bekledin, ıvır zıvır derken 8-1, 8-2 olur. Maksimum 1-2 dakikadan da bir şey olmaz. Tevazu sahipleri anlayışla karşılayabilir bu durumu. Yolumuz uzun malum. O yüzden yani görev başarılmıştır diyebilirim ya. Gerçekten görev başarılmıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Benim kendimi sadece yan yola atmam lazım. Bu yoğunlukta onu da yapamam. Ya aslında şurada bir yol var. Ama evet, görev başarılı. 51 iken 53'ten yan yola o kadar uzatmayla nasıl geçtim? Ne siz sorun ne ben anlatayım. <laughs> O yüzden herkese iyi günler dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.